Merhaba hemen takipçileri, ben Atilla. Bugün sizlerle tanıtım videosu çekiyorum. O tanıtım videosunda ismim Atilla. Kanalım ismi Oyun Manyağı, biliyorsunuz yani. Abone olursanız çok seviyorum. Beğenirseniz de çok seviyorum. Oyun videom var. O bilgisayar oyunu. Yani şey, kendimiz oynadığımız oyun, eski oyunlar. İşte öyle şeyler yani. Seveceğiniz şeyler. Ama şey olur, bilgi olur mu? Bilgiyi bilmiyorum ama olmaz diye düşünüyorum. Yani şey de yapabiliyoruz yani. Yetenekleri söyleyip sonra da onu yapıyoruz. Onu da yapabiliyoruz ama her türlü şey yapabiliyoruz. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Lütfen. Çok istiyorum abone olmanızı. Ve bu tanıtım videosuydu. Lütfen izleyin. Videolarım çok var. Görüş ve bay bay diyeceğim. Ama görüşürüz.